Hoş geldin Ceren. Ne haber? Girsene içeri. Heh, dur önce sana evimizi gezdireyim.
Tamam.
Gel. Bak burası salonumuz. Ya işte hatta burası da salonumuz. <laughs> Gördüğün gibi bir sürü normal eşyayla dolu. <laughs> Bu tur beni bayağı acıktırdı. İstersen yemek yiyelim. <laughs> Selda hala, Melda hala yemek. <laughs>
Ya.
Şimdi bütün bunlara ilaveten el havlusu da var. Yüz havlusu var. Ondan sonra mesela plaj havlusu var. Şimdi havlu deyip geçmemek lazım. İkiye ayrılırlar. Abla sen kaşıkla ilgili bir şey anlatacaktın bize. Mesela ben çok merak ediyorum. Acaba çorba kaşığıyla tatlı yenilebilir mi?
Çorba tatlıysa yenir tabii.
Ha, ha.
Evet, sıra geldi tatlı yapmaya. Selda'cığım, hadi sen git üst kattan tatlı kitaplarını getir.
Üst kata mı?
Ha ha.
Ha?
Ha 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 ha.
Ha!
Ha ha.
Hemen ben üst kata çıkayım. Bizim kuyruklu ne yapıyor bir bakıp geleyim.
Ha ha ha.
Kuyruklu?
Kuyruklu, kuyruklu. Ay seni kuyruklu yalancı seni.
Ha ha ha.
Üst katta kuyruklu tatlı kitabı yok ki. Ama ben yine de gidip bir bakayım.
Evet. Nerede kalmıştık? Kaşık.
Kaşık.
Kaşık. Kaşıklar da kendi aralarında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.